Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tahir Ulusal, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ya Allah. Şu an inanılmaz mutluyum. Neden diyeceksiniz? Çünkü minimal bir hayatı daha da minimal hale getirdim. Bakın şimdi arkadaşlar. Dur, ışık oradan geliyor şöyle. <clears throat> Normalde çadırımı içine koyuyordum, çantanın içine. Daha iyi, daha böyle istediğim gibi savurabiliyordum çantayı. Ama video çekeceğim diye ekipman çantam vardı. Bir tane siyah önde. Onu şunun içine koydum. Çıkardım artık. Bütün ekipmanımı bu çantaya sığdırdım. Umarım bilgisayar içinde kırılmaz. Bilmiyorum, çok böyle güvenmedim ama artık bundan kurtulmam lazım. Yani o önüme astığım, çünkü ağırlık yapıyordu, yoruyordu beni. Ben de attım. Bir tane tişört vardı, onu da attım. Artık iki tane mi? Üç tane tişörtüm var. Şu an biri kirli, iki tane tişörtüm var yani şu an temiz olan, giyilebilir. <clears throat> Başka neyimi attım? Bir şeyler daha attım ama hatırlamıyorum. Ekipmanlardan birkaçını attım. Onlardan kurtuldum. Şöyle bir valiz oldu işte. Burada takım elbisem var. Biliyorsunuz düğüne gelmiştim. Onları şey yaptım. Şimdi ama neyse işte buraya koydum yani. Şuraya attım onları. Şimdi çıkıyorum. Bir yolculuğa başlıyorum. Plan yapmadım. Gerçekten. Ya evet, ufak bir tabii ki de plan oluyor ama ne olursa olsun artık hani. Gideyim. Hiç araştırmadım. Hiçbir şey yapmadım. Direkt gideceğim yani. Direkt gideceğim. Gittiğimizde göstereceğim size orayı. Hadi hep birlikte oraya gidelim mi? Hadi bakalım. Silopi Otogar'dayım. Millet ama kimse yok burada ya. Bomboş. Market kapalı. Ben otobüste gitseydim keşke. Otobüs içeri girdi. Bizi burada bıraktı. Daha 3 kilometre var merkeze galiba. Tüm paramı bitirdim. Param yok artık. <clears throat> Nereye geldim? İzol Börek diye bir yere giriş şurada hemen dönerken. Bayağı 3 kilometredir yürüyorum. <laughs> Hala merkeze varamadım herhalde. Daha merkeze varmadım, öyle değil mi abi?
Efendim?
Daha merkeze varmadım. Yani şehir içine.
Yok, daha var ya.
Daha var değil mi? Evet, bayağı yürüdüm. Artık param da yok. Bileklik dedim, teklif ettim. Bileklik vereyim, onun karşısında sen de kahvaltı ısmarla dedim. O da olur mu ya öyle dedi. Hadi bakalım, şimdi yemek yiyeceğiz. Akşama bakarım ya o zaman. Ahmet, çok memnun oldum. Çok sağ ol.
Ben de öyle.
Teşekkür ederim her şey için.
Kendine iyi bak. Yolun açık olsun.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Evet, çıktım şimdi. Ahmet'le tanıştık. Çok güzel insan. <laughs> Çok güzel insan. Nasıl konuşuyorum ama. <clears throat> Abi param yok dedim. Dedim ben dedim bileklik vereyim sana dedim. Sen olur mu ya dedi, geç dedi, otur dedi. Birlikte börek yedik. O oturup çay içtik, muhabbet ettik. Şimdi ileri yürüyeceğim. İleride 4 yol varmış. Şehir merkezi. Orada bileklik satmaya çalışacağım. Çünkü para biriktirmeye çalışacağım. Çünkü son paramı dün otobüs biletine verdim ve buraya geldim. Yani Antep'ten çıkıp buraya geldim. Bakalım yani bilmiyorum ne olacak. Hiçbir fikrim yok. 40 derecenin altında satış yapmaya çalışıyorum. Bir tane sandalye verdiler sağ olsun. Burası. Altında klima var. Ateş püskürüyor. Karşı güneş püskürüyor. Yanıyorum yani. Biraz daha burada duracağım, sonra ara sokağa gideceğim. Olacak gibi değil burada şu an. Bakalım kimler gelecek. Böyle bir şeyler yazdı. Hadi bakayım. Beğendin mi mavi rengi? Sen? Tamam. Sen 1 lira verdin bana. Al sen bunu, kendine bir şey ısmarla. Hadi. <laughs> Tamam. 1 lira kazandım. <laughs> İki bileklikten. Evet. Burası dolmuş durağı. Ha? Bak kanalın adı burada yazıyor. Tamam. Şurası dolmuş durağı. Dolmuş durağı. Herkes burada duruyor ama çok ilgi görmüyor. Herhalde bileklik sevmiyorlar. Ya da bilemiyorum. Ha, hadi. <laughs> Karşılıklı birbirimizi çekiyoruz abi. Bunlar fenomen, ben de fenomenim. Hadi. <laughs> Oldu hadi oldu. Arkadaşlar forvet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Tahir abinin tezgahını anlatıyoruz.
<laughs>
Yani 400 abonemiz var. İnşallah büyüyeceğiz. Sıkıntı yok. Sizin desteğinizle olacak inşallah.
Kanka senin aşiret 3000 değil miydi? Senin aşiret 3000 kişi.
Yok ha, 45 bin kişiyiz.
45.000 kişi. Tamam, hepiniz abone olsanız.
Aynen.
<laughs>
Valla bizimkiler konte yapmayacaklar. Kesinlikle.
Evet, iyi, tamam, hadi bakalım. Karşıma salatalık tezgahı açıldı arkadaşlar. Bütün işim kesildi. Herkes salatalığı daha çok seviyor. Ben de çok seviyorum salatalığı. <laughs> Merhaba. Mahsun abi yolda işte bileklik satarken denk geldik. Öyle biraz muhabbet ettik. Bileklik aldı benden. Dedi desteğim olsun diye, yardım olsun diye. Sonra muhabbet ettik biraz falan derken akşam da dedi misafirim olur musun dedi. Ben de olurum dedim. Neden olmasın dedim. Bakın. Abi çok teşekkür ediyorum. <laughs> Şöyle gelek spas. Gelek spas. Teşekkür ederim demek arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu Doğu'nun yöresel yemeğidir bu. Mehir. Anamınkinden daha güzel yemin ediyorum. <laughs> Anacığım üzülme anacığım. Sen de güzel yapıyorsun. Evet. Sıcak bir Silopi'den yine de merhaba. Arkadaşlar benim şanssızlığım. Yani aslında ne zaman bir plan yapsam abi o plan çöp oluyor. Bu sefer plan yapmadan geldim. Yani buranın yaz olduğunu ve buradan sonra geçeceğim Erbil'e de cayır cayır yandığını hesaba katmadım. Şu an geldiğim yerde geçiş, yani dün moralim çok bozuktu, onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü dün tüm paramı bitirdim. Yani 100 liram vardı, otobüs biletine verip buraya geldim. Sınırdan geçmem için de 35 dolar bir şey lazım, PCR testi. Kimisi 50 dolar da pul parası diyor. Kimisi de o 50 doların aslında 50 lira olduğunu söylüyor. Ama bilemiyorum, neyse. Yani şimdi bir para biriktiriyorum. Dün bir kazandım bir şeyler, işte bir 10 dolar. Bugün de bir 15-20 dolara ihtiyacım var. Çok sanmıyorum çıkacağını ama çıkarsa da çıkar yani, niye olmasın. Şuradan abiler çay ısmarladı bana. Çay içiyorum şimdi. Geldiler bir de bileklik aldılar sağ olsunlar. Tezgahı kurduk buraya. Burası da Silopi'nin sanat sokağı arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar burada işler kesat. Biz de tezgahın yerini değiştireceğiz.
Bunları kaldırıyor.
Şeyi koyacağım üstüne de öyle götürürüz. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle üstüne koyacağım kanka. Şöyle tut bence.
Sen sırtlan abi çantayı.
Aynen. Ben çantayı alayım. Mehmet kardeşim bana yardım ediyor. Mehmet, kanka onları çöpe atabiliriz ya. Yere de oturacağım da o atmayayım diye uğraşmadım. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi gidiyoruz. Memo bugün bana yardım ediyor. <laughs> O da bileklik yapmayı öğrendi.
Yolda yaparız artık.
Kanka yolda yaparsın, satarsın yani. Kazanırsın da bir yemek paran çıksa o gün tamam işte. Konaklama zaten çadır. <clears throat> Evet, burası da kalabalık dediler bu sokağa da. Öyle beklediği kadar bir kalabalık çıkmadı oradan. Yani beklediğim şeyi alamadım. Serin ama rahattı. Şimdi yine cayır cayır yanan cehennem ateşine doğru <laughs> gidiyorum abi. Benim yerimi kimse kapmış mı bakayım. Dün bir geldiler, iki çuval hıyarı boşalttılar önüme. Bütün işler kesildi. Var oturuyorlar bak benim orada. Ben de gideyim bugün abi sizi yerinizden edeceğim diyeceğim. Nereye gidiyorum? He gel. Asil buraya kurmuşlar bütün. Aha.
Sanki tanıyorum bir yerden.
Merhaba.
Dostlar, dün ben otobüse bindiğimde siz miydiniz şapkalı?
Merhaba.
Birileri bana dedi siz de gelin de böyle yerleşin.
Ne zaman?
Ben sizlerle karşılaşmak için geldim biliyor musun?
Nerede? Anlamadım ki.
Dün ben otobüse bindim buradan.
Hı.
Şeye gittim. BİM'e gittim. Dedi ki bana bir dün çocuk tanıştım. Abi dedi senden 5 dakika sonra buradaydım ben, şuradan dolmuşa bindim. Biri geldi dedi. Böyle gezgin yeşil yazmışsın sen kutuya yeşil yazmışsın.
Hiç bilmiyorum. Kanka koy da onu. Merhaba. Evet.
Ben gezginim falan. Lan dedim o kim ki bizim arkadaşlardan biri mi falan diye.
La buraya çöktük ya. <laughs> Hayır.
Çökün lan. Ben de buraya biraz önce de geldim. Dedim ki burada biraz yapayım, bu arkadaşlar acaba gitti mi geldi mi?
Ya ben şuradaydım. Bugün buraya gelmeyecektim ama bir gün de orada takılayım dedim.
Ha. Biz seninle hiç karşılaştık mı acaba Interrail'da falan?
Yok kanka, Interrail'i ben çok kullanmadım.
İsim neydi senin?
Tahir ben.
Tahir.
Denk gelmemişizdir ya.
Ya ben çoğu arkadaşım ya. Gezginler.
Ben Interrail'den kime denk geldim biliyor musun? Eski Interrail'ci ekibine denk geldim.
Kimlere?
<clears throat> Kime denk geldim? Ali İhsan vardı. Onlar ama bayağı eskiler. Bunlar şey vardı ya, Interrail ekibinin başı, kurucuları kimdi?
Ha.
Besta.
Bestami. Onların hepsi benim arkadaşım.
Onlarla beraberdiler onlar işte.
Senin kaç gün oldu yolda?
Ben bayağı oldu ya.
200, 100 gün.
Ya bir yıldır yoldayım da ona bakarsan.
Yok amına koyayım.
Evet ama da yani bir Türkiye içi.
Türkiye içi mi dışı mı? Ha.
Konakladım falan yani.
Pasaportu niye çıkartmadın?
Pasaportum var.
Erbil'e geçmeyecek.
Çıkamıyorum. Şimdi Erbil'e geçeceğim. Para yok işte. Para biriktiriyorum.
Aa, benim de pasaportum şeyde evde de 2 gün sonra kargoyla gönderecekler.
Evet param çıkar. Tamam göndersinler. Ben param birikse ben de çıkacağım da param birikmiyor ya.
Ben sana bir şey yaparım ya. Formül söylerim o iş.
Harbi mi diyorsun?
Ha.
İyi tamam.
Kafaya takma onu.
<laughs> Evet bütün ekip <laughs> vlog atıyorum bu arada bak burada.
Çek bakayım, vlog atarsınız. Tahir'le karşılaştım.
Bu arada adını sormadım ya, adın ne?
Mustafa.
Mustafa, memnun oldum.
Benim de 66.
Mustafa hadi.
Gel gel sen de gel.
Hangi arkadaş?
Sana bak balonlu gezgin.
Gel Hamza gel.
O da dünyayı geziyor abi ha.
<laughs>
Ben de bileklik satmıyorum, şey yapıyorum. Böyle şeyler yapıyorum. Bir şeyler alıp satıyorum.
Çok iyi.
Şey bunlar hafif ya. Mesela şöyle bebetolar mebetolar var ya.
Benim bak. Ha.
Gidiyorum bir karton alıyorum. Gittiğim yerlerde satıyorum.
<laughs> Çok iyi.
Bu yeni şey oluştu bende. Ya gezginlerin hepsi bileklik satıyor ya. Ya ben
Ya kanka kolay yoldan şimdi ne olacak? Bunu yapıyorsun çok basit.
yapmıyorum bilekliği ya.
Ya şunu örmen 5 dakikanı almıyor yani. Şunu yapman 2 dakika. Oyalanıyorsun yolda işte, ne olacak?
Ben bileklik yapmayı hiç öğrenemedim.
Kolay ya.
Ben şey direkt şey farklı şeyler alma tarzı.
Hayda dur. Abi <laughs> çocuklar bize şey Noviviçiya.
Ne yapıyor postu ya?
Şey? Karşembe.
Ha şey bici bicinin diğer versiyonu ha.
Tamam Karşembe.
Buzlaç abi. Buzlaç.
Buzlaç. Sütlü bir şey, sütlü şeker.
Ha. Sütlü şeker bir de limon tozu var.
Şey bu ya, limonatayı dondurulmuş hali.
Aynen. Çocukken biz çok satıyorduk. Yani harçlık çıkartıyorduk.
<laughs>
İyi güzel.
Gel Expos. <laughs>
Ha Berkoo burada. Eyvallah bilemem.
Gel gel bizi çek gel.
Şimdi Berkoo burada çok şey.
Bir canlı
Dekade. Çao oğlum. Dekata Vrotki.
Aynı fiyatı değil mi bunlar?
5, 10, 15, 20 ne koparsa gönlünden ya.
Abi güzel.
Bunu ben alacağım kendime.
Onu indirdim, bunu aldım.
Tamam.
Yara kafası.
Herkesi bileklik sahibi yaptık. <laughs> Var var bak burada. Eyvallah çok sağ ol.
Artı bir abone.
Yavaş yavaş abi hayran.
Abi nasıl çok eğlenceli bir ortamımız var. <laughs> Çılgınlar gibi eğleniyoruz.
İlk defa görüyoruz ya böyle.
<laughs>
Deli gibi.
Abi kiraz getirdi çocuklar. Kiraz yiyoruz.
Paylaş ha Tahir. Bunları paylaş görsünler. Türk halkı. Selamünaleyküm.
Bir de sabahtandır bundan veriyorlar abi. Çocuklar veriyor ha. Burada satıyorlar şurada. Satıyorlar böyle. Bize sağ olsun paso ısmarladılar ya. Dünkü yine tezgahımın önüne şimdi salatalık tezgahı açıldı. Gel. Kavara nöbetçi. Vay be de. Nene kavara beje nöbetçi. Nöbetçi nöbetçi. Mert. Bak Mert ismi gibi Mert abi sürekli her bir şey getirdi. Salatalık getirdi, kiraz getirdi. Bize şundan ısmarladı sabahtandır. Bir de senin adın neydi?
Bu da benim.
Gel Devran gel böyle gel. Nöbetçi.
Devran.
Devran. Evet bir çima var işmere kiri.
Ama خیر.
Ama hayır.
Hadi beşim.
Hayır için yaptım diyor. Tamam ver, ver artık. Ver oğlum belini aç tam ver. Kim deneyecek? Deneyeceğim mi? Bırak da dene gel. <laughs> Çantayı verdim ilk. <laughs> Ver. Alayım.
Ben burada takılıyorum. Tahir'i yolcu ediyor.
<laughs> Kanka gel sarılayım, çok memnun oldum. Dikkat et kendine.
Yolcu buluşmaz.
Denk geliriz herhalde ya.
Erbil'de sen kaç bayağı kalacaksın Erbil'de? 15-20 gün.
15 gün kesin kalacağım.
İyi ben de yetişirim.
Ya direkt Erbil'de kalmayacağım zaten. Doha, Moha falan yapacağım. Bütün hepsini gezeceğim. Bu izcilerin olduğu bir bölge var ya, oraya da gideceğim. Orada böyle şey haç gibi bir şey yapıyorlarmış.
He. Şunu al ya yanına.
Oraya da uğrayacağım.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Atacağım ya. Kanka ben yazacağım. Her gün yazıyorum onu ya. Kim uğraşacak şimdi ya?
Ya al be.
Ver.
Karton bulamadığın zamanlar olur. Beni dinle. Karton bulamadığın zamanlar.
Nereye koyacağım? İkiye katlasana onu.
Şöyle yapalım, dur gel.
Hadi bakalım, evet.
Karton bulamazsın. Yolda bir yerde kalırsın.
Aynen.
Karton bulamazsın.
Abi içinde paraşüt.
Yanında dur. Ha.
İçinde paraşüt var mı? <laughs> Oğlum paraşütle ne yapacaksın?
Tamam ben koydum.
<laughs> Size sorduğu soruyu <laughs> içinde paraşüt var mı diyor.
Karton bulamazsın.
Otostopla giderken kamyondan atlayayım.
Yok amına koy.
<laughs>
Şey eşya fırını davlumbazı da aldık yanımıza.
Putin'e giderse beni de götür.
Nereye gitsem?
Putin.
Koçing nerede oğlum?
Avcı.
Avcı mı?
Ay tapu mu?
Şey karton bulamadığın zamanlar olur, yanında dursun.
<laughs> Tamam gideyim şuradan şimdi bakayım ne var.
Boşa vakit kaybedersin falan.
Lan yetişebilir miyiz?
Ben de buraya koyuyorum kartonları bak.
Ben koymuyorum ya. Hepsini atıyorum ya.
Abi bulamadığın zaman olur, bulamazsın. Gece bir yerde bir ortam yakalarsın, bir şey olur. Dursun yanında bir şey.
Doğru söylüyorsun. İyi tamam.
İkiye katla.
Bura görüşürüz.
Tahir'cim görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Kendine
Sen de. Hadi siz de kendinize iyi bakın.
Abi de abone olmuş bana.
Daha söyle.
Arkadaşlar abone olur musunuz?
<laughs> Sonra burayı tut, git biraz. Tamam. Buraya tak. O tarafa git. Oraya git. Tamam, git şimdi. Şuradaki demir var ya. Otur bakayım. Evet. O demire sok onu. Şimdi tut buradan. Şunu tut. Bırak onu, artık demiri bırakabilirsin. Çek onu. Çek, buraya tak onu. Böyle çek. Tamam, aferin, bravo. Git öteki tarafı da tak. Öteki tarafa git. Ha, ben de buraya taktım. Şimdi buraya da. Tamam. Dur. Gel. Gel şimdi gel. Bak. Gir bakayım içine.
Kapat bunu.
Sen kapatabilirsin. Tamam. Çek biraz daha. Tamam. Hadi sana iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi uyu. Bugün Mahsun abinin ikinci gündür evindeyim. Mahsun abiye kalsa beni bir ay daha ağırlayacak ama tabii ki de yolda olmam lazım artık. Bugün tüm paramı topladım arkadaşlar. Mahsun abi arkadaşlarına söylemiş. Onlardan biraz almış. Bana çok inandırıcı gelmedi. Sanki daha çok o verdi gibi geldi ama
Yok yok.
inanmış olayım. <laughs> Ondan sonra paramız birikti. Şu an 38 dolar mı? 35 dolarımız var. Kapıdan geçerken 35 dolar PCR testi. Yani çok emin değilim. Kimisi de 25 de diyor. Umarım 25 dolardır. Yani geri kalan para bize kalır.
25 diyelim, 25 olsun.
<laughs> 25 diyelim, 25 olsun, evet. <laughs> Yarın buradan çıkacağız. Habur sınır kapısına gideceğiz. Sabah önce bir para bozduracağız. Neyse bunları anlatmayayım. Şimdi biz Mahsun abi bir yemek yiyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Like atıp beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.